Şu anda Cumhuriyet Mahallesi'ndeyiz. İsmet Bey Sokağı'ndayız. Evet, işte bu güzergah İsmet Bey Sokağı, yani eski belediye başkanlarımızdan iki dönem belediye başkanlık yapan ve Tuzla'da ilk kez iki dönem üst üste kazanan İsmet Yüce Sokak diye adlandıran, kısacası İsmet Bey Sokak olarak adlandırılıyor. Şu anda mahalleye doğru gidiyoruz. Yanımızda değerli bir abimiz var. Burası İsmet Bey Sokak.
Evet.
İki dönem belediye başkanlık yapan İsmet Bey Sokağı'ndayız. Belediye Başkanı İsmet Yüce. O dönemki hatırlıyoruz değil mi?
Evet. İsmet dört dörtlüydü.
Evet.
İsmet iyi de yaptı.
Şimdi mahalle eskiye göre daha iyi değil mi Hasan abi?
Vallahi mahalle şimdi bu belediye başkanı da iyi.
Evet.
Çalışma iyi, güzel, iyidir. Yani bizim bu yörenin insanı iyi. Yani hiçbirisine kötü demem.
Evet.
Oktay dört dörtlük.
<laughs> Onun hakkında neler söylemek istersiniz?
Vallahi onu seviyoruz. Dört dörtlük iyiydi. Allah Mehmet'e rahmet eylesin. Babasına.
Evet. Yağmur yağmasıyla birlikte ortalık yeşillendi.
Evet. İyiydi. Yağmur da yağıyor.
Evet.
Çok güzel.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. <laughs> İsmet Yüce Sokağı burası.
Evet.
Hatırlıyoruz değil mi başkanımızı?
Tabii hatırlıyoruz.
Evet, şu anda bu uzantı dediğimiz gibi barakalar kısmına doğru gidiyor. Hacı İsmet Yüce, tabii Allah razı olsun, o da Tuzla'mıza iyi şeyler katmıştır.
Evet.
Güzel şeyler yapmıştır. Şimdi tabii o dönemi hatırlıyoruz değil mi abi?
Tabii tabii tabii.
İsmet Yüce dönemini.
Evet, evet, iyi yaptı. Belediye başkanı çok güzel yaptı. Yolda yaptı.
Evet.
Şimdi de çok güzel yapıyor belediye başkanımız.
Evet, evet, Allah razı olsun tabii ki.
Tabii herkese
Hangi başkan olursa olsun Tuzla'mıza ne yapmışsa Allah razı olsun diyoruz değil mi?
Tabii herkese razı olsun. Allah herkese razı olsun.
Evet. Her şey Tuzla için diyor.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, Tuzla TV takip ediyor muyuz?
Tabii tabii, çok güzel olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Evet. Şöyle yürüyoruz sevgili dostlar. Burada tabii ki dinlenmek için bir bank da koymuşlar. Şöyle tabii bu da güzel bir hizmet. Allah razı olsun. Evet, ya burada tabii uzun bir yol, çarşı mesafesi uzun bir yol olduğu için burada genel yaşlı insanlarımız, yorulanlar, burada sohbet etmek isteyenler bu bankada oturup sohbetlerini yapabiliyorlar. 1999, 2004, 2004, 2009 yılları arasında belediye başkanlığı yapan Hacı İsmet Yüce'nin yaşadığı ev ve sokak burası sevgili dostlar.
99, 2004, 2004-2009 yıllar arasında belediye başkanı yapan Hacı İsmet Yüce başkanımızın yaşadığı sokak ve evi de ileride. Burada çekimini yaptık. Burası şöyle bakalım. Evet. Eski belediye başkanı İsmet Yüce'yi telefonu aradık. Az sonra aşağıda buluşacağız ve bizleri 99 seçimlerine, 2004 seçimlerine götürecek inşallah. Bakalım bizlere neler anlatacak. Burası da tabii Cumhuriyet Mahallesi'ne ait Özel Tuzluca Nefes Özel Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi ve Iğdır Tuzluca'da burada hizmet ediyor. Buradan da hocalarımıza, kurumlar amirlerimize ve devlet ekranlarımıza teşekkürlerimizi ediyoruz. Tuzluca'da bu Cumhuriyet Mahallesi'nde bunu da böyle de bir tanıtmak istedik. Şöyle bir bakın. Çekimlerimiz devam ediyor. Belediye başkanımız, eski belediye başkanımız şu anda aşağıda geliyor. Tabii onlarla bir röportaj yapacağız. Tabii burası İsmet Bey Sokak. Tabii belediye başkanı iki dönem yaptı. Neler söylemek istersiniz? Bir mahalle olarak güzel gördük. Yeşillikli.
Mahalle iyidir, mahalle yapıyorlar işte.
Evet. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet, başkanım da şu anda geliyor. Merhabalar başkanım. Tabii İsmet Bey Sokak.
Evet.
Tabii isminizi yaşatma güzel değil mi başkanım? Duygularınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet çektiniz, geldiniz. Duygularım ne olacak? Tuzluca'nın 3 muhtarlığı vardı. İkisi de biz ekledi.
Evet.
Bir yeni mahalle, bir Cumhuriyet Mahallesi. Bu Cumhuriyet Mahallesi isim verildi. Sağ olsunlar. Benim encümenleri, benim belediye başkanlığı döneminde sen ismini verelim o caddeye. Ben de katıldım, kabul ettik.
Evet.
Şimdi diğer 4 mahallede taziye evi var, cami var.
Evet. Yok.
Müftü de, ilçe müftüsü de bu mahallede oturduğu halde bizim ne camimiz var bu mahallede, ne taziye evimiz var, ne Kur'an kursu var. Yani Tuzluca'nın en imarlı mahalle de bizim mahalledir.
Belediye başkanı olarak 2 yıl üst üste, yani iki dönem üst üste kazandınız.
Kazandık.
O yıllara bir girebilir miyiz başkanım? Yani <laughs>
Ya o yıllara, o yıllara neye gireceğiz yani? Ne var orada, ne var? Bizim zamanımızda ne maddi vardı, ne imkan vardı.
evet. Tabii orası öyle ama
Kendi bir kepçeyle, bir kepçeyle kendi kendimizi artık yolları açtık.
kendi çabanızla, evet evet.
Rafizde ağaçları yetiştirdik. Şimdi oraya bak, ha bu ağaçları benim dönemimde yetiştirmişiz ya bu ağaçları.
Evet.
Yani şimdi böyle bir şey olursa inanın ki ben yani kendi katkımla yani giderim İstanbul'da, orada burada Yani yeter ki temel atılsın.
Evet.
Biz bunu yapmaya çalışıyoruz, bitirmeye de çalışıyoruz.
Evet.
Ömrümüz yeterse tabii.
Evet.
Ömrümüz yetmedi mi de o da ayrı bir olay yani.
Allah uzun. Şimdi başkanım bir de rahmetli babamın da çok sevdiği bir gerçekten yani burada siz her zaman görünce ben babamın aklına geldi.
Ya baban Allah kanı kanı rahmet etsin.
Allah razı olsun gerçekten öyle bir izlenim bırakmışsınız.
Doğru. Baban çok iyi bir insanıydı.
Evet.
Babana her zaman işte rahmet okuyoruz.
Allah razı olsun.
Baban boş bir insan değildi.
Allah razı olsun. O da sizi çok severdi başkanım.
İnançlı bir insanıydı. Yani toplum adamıydı, bir yeri vardı. Bunu Allah için konuşmak lazım. Yani hoşuna gitsin diye söylemiyorum. Bunu gerçek olarak söylüyorum ben.
Yok yok orası öyle zaten.
Fakat şimdi bizim burada doğrudur.
Evet.
Benim ismim var. Bizim zamanımızda biz iki dönem ya 1999-2009'a kadar burada bir belediye başkanlığı tabii yaptık.
Evet tabii iki dönem üst üste bir ilk yani bu bir ilkti.
Fakat yani kimse şimdiye kadar Tuzla'da iki dönem üst üste kazanmamıştı.
Yok yok. Yok doğrudur. Onu konuştuk zaten. Yüce Mahallesi eskiden bayağı yoğundu mahalleler. Şimdi bu çağrımız nasıl yapabiliriz? Yani tekrar dönmeleri için özellikle Yüce ailesinin burayı şenlendirdiğini gördük. Evleri burada zaten birçoğu boş şu anda değil mi? Yazın geliyorlar.
Ya yok, benim 7 dairem var, 7'si 9 dairede 9'u da boş.
Tabii.
Kiracı yok.
Evet.
Niye yok? Kömürün tonu 8.000 lira. Adam doğal gaz yok.
Evet.
Doğal gazı bekliyoruz. Başkan bırakmış diyor ki ben getireceğim. Ben getirmezsem aday olmam. E demek sen bunu yatır bir şey. Ya getir daha bir an önce getir.
<laughs>
Milletin takdirine kalmış. Millet verirse verir.
Evet.
Vermezse sen milleti zoraki o sandığa götüremezsin ki yani.
Tabii orası öyle.
Allah ıslah etsin. Ben size çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Buraya kadar zahmet çektiniz.
Ne demek siz artık sizi yorduk kusura bakmayın. Aslında evde olsaydın eve gelecektik ama evde değil.
Ya sağ olun. Yok, ben daha artık bundan sonra eve gidip istirahat ederim.
Evet.
Ben başka ne bu yaştan sonra da mutlaka ben teşekkür ederim.
<laughs> Başkanım çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Allah babana kanı rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim başkanım.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah sağlık sıhhat versin.
Çok sağ olun.
Cumhuriyet Mahallesi sakini değerli başkanımız Sevda Karakurt. Neler söylemek istersiniz? Her hafta bir mahallemizi tanıtıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İsmet Bey Caddesi.
Evet, öncelikle size çok teşekkür ediyorum. Bu programlarınızdan dolayı.
Ne demek? Tuzla için her zaman.
Tabii Tuzla için. Çok sağ olun. Valla ne diyelim yani. Sağ olsun belediye başkanımız çalışıyor. İnşallah doğalgazımız da gelecek.
Evet, İnşallah.
Mahallemize güzelleşiyor yavaş yavaş.
Evet evet. Mahalle güzel gördüm yani.
Güzel bir çocuk parkına ihtiyacımız var. Bir de bir taziye evimiz olsa inşallah o da olacak.
Evet o da olabilir. Tabii he. Tabii herkes bunu diyor inşallah.
Duyduk belediye başkanımız onun için de gayretler sarf etmektedir.
Evet.
Onun için size teşekkür ediyoruz.
Aşırı çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Takip ediyorsunuz Tuzluca TV YouTube kanalına.
Kesinlikle, kesinlikle.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bizim kendimiz.
İsmet Bey sokağında çekimlerimiz burada sona eriyor. Başkanımız da şöyle yolcu ettik. Kendisi de şu anda eve istirahate çekiliyor. İki dönem belediye başkanlığı yapıp ve Tuzla'mıza hizmetler sunuyor. Hacı İsmet Yüce Başkanımıza röportaj için teşekkür ediyoruz. Evet bir başka yayında görüşmek dileğiyle hepinize Tuzla'dan selamlar.